952 Veysel Karani rahmetullahi teala aleyh Üveys bin Amir Karni de denir. Tabiinin büyüklerinden olduğu hadisi i şerifte bildirilmiştir. Yemenlidir. Resulullah sağ iken görmediği halde Müslüman oldu. Fakat sahabi olamadı. Hazreti Ömer zamanında Medine'ye geldi. Çok hürmet gördü. Basra'da yaşadı. Sıffin muharebesinde Hazreti Ali'nin yanında bulundu ve 37 miladi 657'de şehit oldu. Anadolu'ya hiç gelmemiştir. Veysel Karani'ye hediye edilen hırka-i saadet Van civarında İrişan Beylerine kadar gelmiş ve bunlardan Şükrullah Efendi 1027 miladi 1618 senesinde Halife-i Müslimin ikinci Osman Han'a getirip hediye etmiştir. Abdülmecid Han bu hırkayı saadet için Fatih civarında Hırka-i Şerif Camii'ni yaptırmıştır. Her sene Ramazan-ı Şerif'te camekan içinde olarak Şükrullah Efendi'nin torunları tarafından halka ziyaret ettirilmektedir. İstanbul'daki bütün camiler hakkında geniş bilgi veren hadîkatül Cevami kitabında Akseki Mescidini anlatırken diyor ki: Bu mescidi Kemalettin Efendi yapmıştır. Fatih Sultan Muhammed Han ile gelenlerdendir. Mescidin karşısında Çorlulu Ali Paşa'nın yaptırdığı binada Hırka-i Şerif ziyaret edilmektedir. Binanın yanına bir imaret ve çeşme de yapmıştır. Sultan Mahmud Adli 1246'da bu binayı yeniden yaptı. Bu kitap 1193 miladi 1779'da telif ve 1253'te tevsi ve 1281 miladi 1864'te tab edilmiştir. Ruhların terbiye ettiği kimseye üveysi denir. 953 Voltaire Fransız şairidir. 1105 miladi 1694'te tevellüt etti. 1192 miladi 1778'de öldü. İslam düşmanıydı. Resulullah'ın Hazreti Zeynep'i nikah etmesini tiyatro olarak yazmış, adi alçak iftiralar etmiştir. Bu yüzden düşmanı olan Papa'dan tebrik mektubu almıştır. İkinci Abdülhamit Han bu tiyatronun Avrupa'da oynatılmasına çok şiddet göstererek mani olmuştur. 954. Wegener meteoroloji alimi ve kutup kâşifidir. 1297 miladi 1880'de tevellüt, 1348 miladi 1930'da vefat etti. Grönland seyahatinde buzlar arasında öldü kayaların kayması teorisini kurdu. 955 Westernfeld Alman müsteşriklerindendir. İbn İshak'ın sîret i Resulillah kitabını bastırmıştır. 956 William James Amerikalı felsefecidir. 1258 miladi 1842'de tevellüt etti. 1328 Miladi 1910'da öldü. Pragmatizmin kurucusudur. Dini tecrübeler ve başka kitaplarında imanlı olmayı övmüştür. 957. William Stern Alman psikolog ve pedagoglarındandır. 1287. Miladi 1871'de tevellüd etti. Zekayı tarif ederken zeka düşünceyi hayatın yeni şartlarına uydurmaktır demiştir. 958. Yafes. Nuh aleyhisselamın üç oğlundan biridir. Çin, Rus, Slav ve Türkler bunun soyundandır. Yafes 500 yaşında suda boğuldu. Binlerle torunu Asya'ya ve o zaman mevcud olan kara karayollarıyla okyanus adalarına yayıldılar. Nuh aleyhisselamın ve Yafes'in dinini ve nasihatlerini unutarak, yıldızlara, güneşe, heykellere tapınmaya başladılar. 959 Yafi'i Rahmetullahi Teala aleyh Afifüddin, Abdullah bin Es'ad Yafi'i, Şafii mezhebi alimlerindendir. 698 Miladi, 1298 senesinde Yemen'de tevellüt etti. Mekke'de yerleşti. Kutbi Mekke denir. 768 miladi 1367'de Mekke'de vefat etti. Ravdur Riyahin, Neşrül Mehasin il-Galiye ve Menakibi Abdülkadir kitapları meşhurdur. Neşrül Mehasin'de makamati Aşere'yi anlatmaktadır. Bu kitabı Camiül Keramat kenarında basılmıştır. 960 Yahya Aleyhisselam Zekeriya Aleyhisselam'ın oğludur. Annesi Elisa İmran'ın kızıydı. Hristiyanlar Elizabeth diyor. Hazreti Meryem'in teyzesi idi. Davud Aleyhisselam soyundandır. Tevrat'ta yazılı olan İsa Aleyhisselam'ın geleceğini haber verdi. İsa aleyhisselam göğe çıkarıldıktan sonra İncil'e uyduğu için zalim Yahudi hükümdarı Büyük Herod'un torunu birinci Herod tarafından şehit edildi. Mübarek bedeninin parçaları başka şehirlerdedir. İbn Abidin ön sözünde diyor ki mübarek başı Şam'da Ümeyye Camii'ndedir.